Arkadaşlar, bugün sizlerle Instagram hesabımdan oldukça ilgi gören kuzulu patiğimi yapacağız. sıfır altı aylık yapacağım ben. İpim Nako Elite Baby. İki renk kullanacağım. Bir taban rengim, bir de pıtırcıklar için beyaz rengim. Ben bu şekilde pembe beyaz hazırladım. Sayıları vereceğim sayıları büyüterekten isterseniz daha büyük yaş için veya daha küçülterekten küçük aylar için hazırlayabilirsiniz. Şu an altı aylık için tığ numaram üç. on altı zincir çekeceğim. on dört, on beş ve on altı. Bu on altı zincirimin üzerine on dört tane trabzan yapacağım. Yani iki tane tra- zincirimi atlayacağım. Şu şekilde. Bir ve aynı e, zincirim içerisinde bir tane daha yapıyorum. iki. on altı tane zincir çektim. E, iki tane zincir atladım. Üçüncü zincirin içerisinde iki tane trabzan yaptım. Sonra diğer zincirlerimi sırasıyla bir tane olaraktan trabzan yapacağım. Şimdi sırasıyla trabzanlarımı yaptım ve son zincirimin içine gel, üstüne geldim. E, son zincirimin içine toplamda altı tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde dönüş yapmış oldum. Şimdi sırasıyla yine ilk zincirimin içine gelene kadar trabzanlarımı yapacağım. Şimdi ilk zincirimin yanına geldim. İlk zincirime iki tane trabzan yapmıştım en başta. Ee, bir tane daha yapıyorum. üç oldu. Bir tane daha dört ve beş. Burada altı tane arttırmıştım arkadaşlar. Burada beş tane trabzan yaptım. Çünkü bir de burada zincirimiz var. Onu da sayıyorum. Sonra zincirimin tepesine batıyorum ve C C tekniğiyle birleştiriyorum. Tekrar iki zincir çekip yukarıya çıkıyorum. İlk gelen trabzanımın üstüne iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki. Yanındakine de iki tane trabzan yapıyorum. bir iki. Şimdi tek olan trabzanlarımın üstüne tekrar tek olmak şartıyla trabzan yapıp şu kısma kadar geleceğim arkadaşlar. Artırma yaptığım yere kadar. Şimdi e, arttırma yaptığım yere geldik arkadaşlar. Burada altı tane trabzanımızın başına çift batacağız. altı tane arttırma yapmıştık. altı tane trabzanımızın başına da çift batacağız. İlk trabzanım bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şu şekilde burada arttırma yaptığım yerdeki trabzanların hepsinin tepesine altı tane trabzan, e, tepesine çift battım. Yani altı tane daha arttırmış oldum. Yine aynı şekilde ilk zincirimin, e, çoğaltma yaptığım ilk zincirimin trabzanların olduğu yere gelene kadar hepsine tek batacağım. Şimdi son zincirimin üstüne geldim arkadaşlar. Burada da arttırmalarımı yaptım. Hatırlarsanız ilk sırada üste çıkmak için iki tane zincir çekmiştik. Burada son trabzanımın da başına battıktan sonra bu zincir ve trabzanımın arasına bir tane batıyorum arkadaşlar. Yani artı bir tane batmış olduk ve C C tekniğiyle birleştiriyorum. Tabanım bu kadar arkadaşlar. Normal patik tabanlarından biraz farklı. Ee, çok büyük yapmıyorum bu patiğimin tabanlarını. Çünkü e, biraz panduf tarzı bir patik bu ve tabanı çok büyüttüğümüz zaman patik fazlasıyla büyüyebiliyor. Ben bunu sıfır altı aylık yapıyorum. E, şu an tabanım benim on santim. Normal patiklerde biz bunu on bir on bir buçuk santim tarzı yapıyoruz. Ama mesela burada da gördüğünüz gibi pıtırcıktan sonra on bir buçuk santim oluyor. Tabanımı bu şekilde bitireceğim. Sizler de normal yapacağınız ölçülerden bir santim daha küçük e, yapabilirsiniz tabanını. Hemen ben size en olarak da tabanımın ölçüsünü vermek istiyorum. beş santim. Tabanımın eni beş santim, uzunluğu on santim. E, şimdi burada beyaz ipimize geçiş yapacağız arkadaşlar.
Şu şekilde ipimi bağlıyorum. Sıkıyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Pembe ipimi keseceğim. Burada herhangi bir şey yapmıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ve pembe trabzanlarımın başına bataraktan aynı anda ipi de yürütün. Bir tane sık iğne yapıyorum. Her trabzanımın başına bir tane sık iğne yapıyorum. Ta ki şu altı tane çoğaltma yaptığım yere kadar. Şimdi ilk yaptığım çoğaltmanın tepesine geldim arkadaşlar. Burada beyaz ipimle bir tane arttırma yapacağım. Aynı deliğe iki tane sık iğne yaptım. Daha sonra dört tane sık iğne yapıyorum. iki, üç ve dört. Tekrar bir tane arttırma yapıyorum. Daha sonra yine dört tane sık iğne. iki, üç ve dört. Ve tekrar bir tane arttırma yapıyorum. Yani bu altı tane arttırma yaptığım e, ayak parmak uçları dediğimiz kısımda ben şu an üç tane arttırma yaptım. Arttırmalarımın başında, ortasında ve sonunda tekrar e, topuk kısmındaki arttırmalara gelene kadar her trabzanımın başına bir sık iğne yapıyorum. E, topuk kısmıma da geldim arkadaşlar. Arttırma kısmıma son trabzanımın başına batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. E, bir alt sırada yaptığımız gibi tekrar zincirle trabzan arasına bir tane batıp sık iğnemi yapıyorum. Tekrar topukta başka hiçbir arttırmamız yok. E, C C tekniğiyle birleştiriyorum ve iki tane zincirimi çektim. Artık pıtırcık yapma sıramıza geldik. Pıtırcıkta e, bu sıramızda bir sık iğnenin başına pıtırcık, bir sık iğnenin başına normal sık iğnemizi yapacağız. Pıtırcığımı yapmak için şu şekilde iki tane zincirimi çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Batıyorum. Bu şekilde bir kere işliyorum. Bir daha aldım. Bir daha battım. Bir kere işledim. İp alıyorum. Batıyorum. Bir kere işliyorum. üç oldu. İpimi aldım. Battım. Burada yapacağınız sayı sizin elinize ve ipinize göre değişebilir. üç numara tığıyla Elite Baby kullanıyorum ben. dört tane yeterli oluyor.
Bu şekilde hepsini işliyorum. Ta ki bir tane kalana kadar. Tığımda şu an iki tane başlık kaldı ve onların ikisini de bir işliyorum. Bitiyor. Ondan sonra yan sık iğnenin tepesine bir sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yapalım. İpimi aldım. Burada zincir çekmiyoruz. Direkt ipimi alıyorum. Bir kere batıyorum. Bir kere işliyorum. Aldım. Bir kere battım ve işledim. Aldım. Bir kere işledim. üç. Aldım. Bir kere işledim ve dört. En sondaki kalana kadar geçiriyorum ve sonra işleyip yandaki sık iğnemin başına sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar bir popcorn, bir sık iğne şeklinde yapıyoruz. Son bir kez daha beraber yapalım. İpimi aldım, işledim. bir, aldım, işledim. iki, aldım, işledim. üç, aldım, işledim ve dört. Hepsini geçiriyorum. Bir tane kaldı. Tığımdakiyle beraber iki tane, ikisini bir işliyorum. Hiçbir şey yapmadan yandaki sık iğnenin başına batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ta ki şu C C ile birleştirme yaptığım yere gelene kadar bu şekilde bir popcorn, bir sık iğne şeklinde.